Yeni bölümüme hoş geldiniz. Şimdi bahçemize geldik ve büyümüş olan, yetişmiş olan ürünlerimizi toplayacağız ve mangal yapmaya karar verdik. Mangal yakacağız. Şimdi size göstereceğim ürünlerimi. Marullarımız günden güne büyüyor. Bu kıvırcık marul. Yanında da düz marul var. Soğanlarımız da büyüdü. Artık toplanması gerekiyor. Rokalarımız da bu şekilde büyüdü. Şimdi onları toplayacağız. Pancarlarımızın yaprakları büyüdü. Soğanlarımızı topluyoruz şimdi. Bunlarla birlikte marul, roka, soğan ve domates salata yapacağız. Çeri domatesimiz de kızardı. Şimdi kopardım. Tadına bakacağız. Çileğimiz meyvesini verdi.
Bahçemizin arka tarafında da mangal hazırlıklarına başlıyoruz. Mangalımız nasıl gidiyor?
Mangalımız çok güzel. Kor ateşinde. Önce tavukları pişirdim. Şimdi köfte pişiriyorum.
Marullarımız burada fazla olduğu için şu yan tarafa da çukur açtık. Seyreltip buraya da ekeceğiz. Mısırımız da burada. Şimdi çapa yaparak dibini genişletiyoruz daha rahat çıkması için. Ablam da burada erik topluyor.
Tamam.
Soframız hazır. Şimdi yemek vakti. 5 bölümün sonunda bahçemin hali bu şekilde.